Sesini çok beynimizi küçülteceğiz. Yani küçücük. Kedi beyninden daha küçük bildiğin. Şimdi yapacağımız şey, oyunun sesini kapatayım ben. Şurada. Bu değil. Şu. Tamam. Gördüğünüz gibi şimdi basarak 2-2 beyin geliyor bize. Şurada şu tarafta kapasite var. 25 kapasite, 20, 22 falan gidiyor. Buradan sell diyoruz. Gördüğünüz gibi bize 25 para verdi. Şimdi buradan gidip adamların beyninden içine geçe geçe buradan kitap shop'una giriyoruz. Şimdi bunun için kaç istiyormuş? 25 para istiyor. 25 coins istiyormuş. Bizde de 25 olduğu için bu bize 5 IQ verecekmiş. Bunu alıyoruz. Bunu taktık. Şuradan şimdi artık mavi kitabımız var. Bu mavi kitap bize 5-5 veriyor. Hemen doldu gördüğünüz gibi. Şimdi burada kapasite var. Bunun için 75 istiyor. 3 kere daha yaparsak 75 para istiyor, coins istiyor. Bu şekilde 3 kere daha yapalım. 75 paramız olacak zaten. Hızlı hızlı şöyle. 7 abone olmuşuz. 7-8 abone olmuşuz. Hepinize teşekkür ederim. Hedefim için 10 abone kaldı. Ay, 1 abone kaldı. 10 abone yaparsak size çok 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 teşekkür edeceğim. Şimdi hız kesmeden devam edelim. Şu adam beyninden çıkalım. Baksana adam beyni kocaman. Bir dakika. Ha, kulaklıkmış. Devam. Tamam. 50 para coins verdi. Şimdi biraz daha yapalım. Muhtemelen yüzde isteyecek. Oyun biraz kasıyor olabilir. Ha, kasmıyordur inşallah. Kasmıyor gibi şu an. Aynen. Sell diyoruz. Buradan kitap marketine giriyoruz. Bunun için 100 coin istiyor. Evet. Tahmin ettiğim gibi. 100 coin'e bunu alıyoruz. Bize 10 şey IQ verecekmiş. Diğeri 5 veriyor. Şimdi 10 ver. Şimdi 10 10 10 hızlı hızlı gidiyoruz. Bas. Çok iyi. Tamam. Şimdi kaç istiyordu şu kapasite için bakalım. 150 istiyor. Upgrade yapalım. 100 oldu şimdi. Onlara böyle gideceğiz. Kafamız büyümeye başladı.
Biraz daha. Hayır, sen de burada dur. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Üstte bulutlar var. Şimdi bak şunu 100 yapayım ben bir. Sell demiyoruz. İşte bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir dakika. Heh. Oyun biraz kasıyor olabilir. Bilmem neden, normalde kasmaz şu. Trambolin var şurada. Zıplatıyor mu? Zıplatıyor. Beynimiz büyüdükçe zıplamamız da şey oluyor, artıyor. Tamam. Evet, 100 beyne zıplayamıyor zaten. Normal Roblox karakter beyniyle tıpatıp neredeyse. Neyse biz satalım. Şimdi 200 oldu, çok iyi. Buna kaç? Buna 500 istiyormuş. Tamam, çıkalım. Paramız çünkü daha 200. Sonuçta gördüğünüz gibi. Devam edelim. Kaç oldu? 100, tekrar bas bas. Ha, şöyle bir şey de yapabiliriz. Pıt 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 pıt, bak para geliyor sürekli. Böyle de yapabiliriz. Pıt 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 pıt. Tamam, 500 oldu. Gidelim. Şimdi bu kitabımızı alalım. 25 IQ verecekmiş. Gerçekten de 25 IQ veriyor. Şimdi bizim bir saniye şuraya gidip 300, tamam. 3 kere yapsak yeterli. Aynen. Tamam, şimdi buraya 2,5 istiyor. İstiyormuş. Buraya. Tamam. 200 kapasitemiz oldu. Şimdi 200 kapasitemiz olduğu için ya sell demeyecek. Dolsun bir. Dur, sell demeyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi kafamız büyüdü. O niye? Yok, bir tık daha zıplıyoruz gibi değil mi? Aynen. Atalım. 2.5K istiyor değil mi? Aynen. Uran dırırı. Tamam. O mor kitabı alacağım ben. İyi. İnat ettim, alacağım o mor kitabı.
Burada hızlı seri, hızlı hızlı hızlı. Burada yavaş verelim. Hızlıca. Karakter nasıl sizce arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şu paraları da. O 75 mi? İyi. 2.2 oldu. Az kaldı. Para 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 para. Tamam. 2.5 olmuş ha. Dur satayım. Şimdi bu 2.5 kaldı. Alalım. Ne? Nasıl alamıyoruz ya? Tamam, bir tık daha yapacağım. Azıcık daha. Artık yeter. Tamam. Purple ball. Upgrade için kaç istiyormuş? Şimdi şuna bakalım. 600 istiyor. Tamam. 4 kere yapacağız. Hızlıca doluyor zaten. Aa, yapmışız biz. 1K olmuş. 1.2 istiyor. 400 oldu şimdi. 1.2. Hızlı para kazanıyoruz. 800 oldu. Şimdi size fark göstereceğim. Şunu doldurayım da. Tamam. Ben zıplama diyordum yani şimdi. Şimdi 800 ya. Bakın. Yukarı zıplıyor. Ben şöyle bir çıkmayı deneyelim. Hoppa. Bu arada oyundaki adamlar bayağı gelişmiş. Ben şu an ikinci falan. Yani sondan ikinci. Nasıl zıplayamadım. Neyse satalım. Güzel. Evet, satalım. Tamam. Biz kesmeyek. Şimdi gidelim şuna bir bakalım da. 10K istiyor. 5 değil olmuş. Tamam o zaman. Şuna kaç istiyor? Şuna 2.4 istiyor.
Tamam. Böyle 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 böyle. Bu. Ne oldu? 1.6 oldu. Çok iyi. 1.6 iyi. Olursak şimdi bunu. Tamam şimdi. Ne kadar zıplıyormuşuz? Bir bakalım. Tamam. Şimdi artık. La oyun kasma. Tamam. Tamam. Ya! Bu adamın kulaklığını anca zıplıyor. Adamın kulaklığına bir tane. Şuna. Bat. Bat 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 bat. Ya niye geliyorsun abi üstüm? Şimdi biraz zor olacak. Satalım. Tamam. Neyse. Tamam kaldı. Bak inat ettim, o sarı kitabı alacağım ya. Normalde istesem şimdi de videoyu bitirebilirim. Çok uzun sürmesini istemiyorum. Çünkü. Tamam. Tamam. Son kez kaç yapacağız? 800. Ya, ha, ha, ha. Tam hesaplayamadım. Dur bakayım oldu mu? Oldu. Hatta fazla bile. Ya bunu alıyoruz, bize 200 IQ verecekmiş. Ne takalım? Turuncuymuş gerçi, sarı değil. Gördüğünüz gibi hemen doldu.
Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda karakterimi puanlarsanız sevinirim diyorum. Ve görüşürüz. Bay bay.